Sıra sende Sofia. Sana fiske atmam gerekiyor. Yo, bundan nefret ediyorum. Ay. Hepsi sonuçta iyi niyetli değil mi? Ah, sana kek mi yapmalıyım? Aa, pekala. Bu oyundan nefret ediyorum. Bir dilim kek geliyor. Şu mukavvalara bak. Sence Sofia bunun tadını sever mi? Bu lezzetli şaka için mukavvayı üçgen şeklinde kes. Sonra sade kekin üstüne yerleştir. Birkaç katman harika olur. Ve mukavva görünmesin diye sahte krema dolgusu yapalım. Dağıtmak için pamuklu çubuk kullan. Mükemmel. Şimdi üstünü de tamamen kapla. Sonra bir damla gıda boyası ekle. Biz elektrik mavisi kullandık. Rengarenk süs şekerlerini unutma. Ve üstüne bir de vişne koy. Bayağı yenilebilir gibi görünüyor. Güzel oldu şefim. Vay canına, hepsi benim için mi? Oo, harika. Hadi tadına bak. Aa, bu da ne ya? Şefin özel mukavvası tabii. Bir şey değil. Yemekte ne var Mia? Spagetti, rosto. Emin olduğum bir şey var. O soğanları doğramada çok iyisin cidden. Ama bu kadar soğan kabuğuyla ne yapılabilir? Bir daha yemek pişirirken soğan kabuklarını biriktirirseniz bunları bir kaseye koyun. Sonra üstlerine kaynar su ekleyin. Bir dakika civarında da karıştırın. Iıı. Bu su iğrenç görünüyor. Tamam, sonra ne yapacağız? Hayır, bu soğan çayını birine mi ikram edeceksin? İğrenç. Sıcak soğan çayını bir süzgeçten geçirerek bardağa dökün ve içinde kabuk olmaması gerekiyor. Bu su cidden papatya veya zencefil çayı gibi duruyor. Ama eminim kokuları farklıdır. Servis etmeye hazırlanırken kendinize de bir fincan yapın ki şüpheli durmasın. İçine limon eklemeyi de unutmayın. Mia Amy'nin doğum günü için çay ve atıştırmalıklar hazırlamış. Hmm, ne de hoş. Buyur bakalım.
Hmm, ee, bu da ne? Koltuk altı çayı mı? Ah, yutamıyorum bile. Oh, Mia, Amy'nin doğum gününde bile bir şaka mı yaptın? Sıradaki şakamız iki kişilik bir ekip gerektiriyor. Hedefinizi görmeden partnerinizle bir anlaşın bakalım. Beni takip et Sofia, tamam mı? Hey, bir saniyeliğine konuşabilir miyiz? Söz veriyorum, ısırmayacağım. Ah, gel bak. Abrakadabra. Alakazam. Benimle say. Bir, iki, üç. Pipeti arkadaşınıza verin ki hızlıca hedefinizin içeceğine daldırabilsin. Ve bum! Aman tanrım! Bunu nasıl yaptın Amy? Yoksa bir büyücü müsün? Aşırı sinsi olmak büyücülükse bana Harry Potter diyebilirsiniz. Takım çalışması işe yarıyor bak. Oo, bu açılar çok iyi değilmiş. Bir tane daha. Hey, bir fotoğrafımızı çeker misin lütfen? Peynir deyin. İşte oldu. Teşekkürler. Bu ne be? Kıza bak, sadece kendi selfiesini çekmiş. Gıcık oldum ama şimdi. Tamam Vicky, sorun yok. Mükemmel Instagram fotoğrafını illa bir gün çekeceğiz. Bu şakalara güldünüz mü? Olivia'ya bakın, masum masum çöpleri atıyor. Harekete geçiyorum. Arkadaşınız oradan ayrılınca şakayı hazırlayın. Gerçek çöp poşetiyle önceden hazırladığınız sahte olanı değiştirin. Hı, tamamdır. Poşetin içine girin ve kafanızın üstünden bağlayın. Eğilin ve saldıracağınız anı bekleyin. Tamam, son poşeti de çıkardım. Şunu da atıvereyim ve... Aa! Kaç benden, kaç! Niye üzgünsünüz kızlar, sıkıldınız mı? Hava çok güzel ama eminim yapacak bir şeyler bulabilirsiniz. Bir dakika, aklıma bir şey geldi. Şaka yapasın var mı Vicky? Olivia'dan intikam almak istemez misin? Oh, kesinlikle isterim. Bu şaka için büyük ve sığ bir kovaya ihtiyacınız olacak. Yarısına kadar suyla doldurun. Kovayı bu şekilde iki sandalye arasına yerleştirin. Haley, gel de sandalyelere şu örtüyü asmama yardım et. Bunun için büyükçe bir örtüye ihtiyacınız olacak. Yere kadar uzanması çok önemli. Çünkü kovayı ve sandalyelerin ayaklarını kapatması lazım. Son olarak da oturun ve şaka yapmaya hazır olun.
Olivia, bir gelsene. Oo, merhaba arkadaşlar. Hadi gel yanımıza otur. Boom. <laughs> Ve şakayı neden dışarıda yapmanız gerektiğini gördünüz mü? Ortalık biraz dağılıyor da. Olivia ne olduğunu anlamadı bile. Umarım yedek pantolonu vardır. Of ya, sizi mahvedeceğim kızlar. Ey Allah'ım, şu şakaları nereden buluyorlar? Hey Amy, kırmızı keçeli kalemini alabilir miyim? Tabii. Amy, ne oluyor? Siperleri patlayacak. <laughs> Buyur. Ee, umarım çantanda dezenfektan mendili vardır Sofia. Aloe vera bitkisi. Bu şaka için bir aloe vera yaprağı al ve enlemesine kes. Şimdi jeli parmaklarınla çıkar. Ay, vıcık vıcık. Bir şey bana Sofia Amy'ye vıcık vıcık bir şaka yapacak diyor. Hadi hayırlısı. Hey Amy, kalemini geri vereyim mi? Ay, vıcık vıcık şeye bak. Ay, bu senin sümüğün mü böyle? Sakin ol Amy, bu sadece aloe vera. <laughs> Bak, burada mikrop yok. Yine de bayağı fenaymış. Arkadaşlarınızı korkutmak mı istiyorsunuz? Bu sinsi numaralarımızı izleyin. Hadi en baştan izleyelim. Bu şaka için basit eşyalara ihtiyacınız var. Bir süsleme spreyinin kapağını çıkarın ve üstünde kurdele bağlı olan bir raptiye ile delin. Sonra üstüne bant yapıştırın ve başlığını bastırdığınızdan emin olun. Sonra bu spreyi bir mutfak dolabına yerleştirin. Dolabın içindeyken duvara bantlayın. Sonra da kurdelenin uzun ucunu dolabın kapağına bantlayın. Artık saftirik arkadaşınızın tuzağa düşmesini beklemekten başka yapmanız gereken bir şey yok. <laughs> Geldi bile. Hayır. Oo. Şakamızı feci yedi. Emi'nin uzun bir banyo yapması lazım. Öf, dur artık. Tadı iyiymiş gibi de durmuyor. Haha, İntikamımı aldım. Öf, bu şey neden yapılıyor ki? Kaç benden kızım, seni yakalarsan fena olacak. Alışveriş yapıyorsanız Emily gibi birini yanınızda istemeyebilirsiniz.
Efendim? Birinin omzuma dokunduğuna eminim. Aman ne güzel, yine hayaller görüyorum. Tamamdır, bunu gerçekten hissettim ama. Cidden ama bu elemanın derdi ne? Halbuki Olivia bilmiyor ama Emily sinsice bir şaka peşinde yine. Tamam ama artık yeter. Bu işe bir son vermem lazım. Hey, bunu neden yapıyorsun ama? Emily! Bunu sen olduğunu anlamam lazımdı.